Çatısını yamuk yapmışlar.
Vay be.
Tahta neredeydi?
Tahta tam şu karşı taraf galiba.
Tahta tam şurası oluyor.
Vay be, kaç sene öncesinden bahsediyoruz?
Evet, kaç sene öncesi? 1966 yıllarından, 65 yıllarından filan bahsediyoruz. Şurada birinci sınıflar oturuyordu. Şurası ikinci sınıflar. Şurası üçüncü sınıflar. Şurası dördüncü sınıflar, şurası beşinci sınıf.
Tabii sıralar falan var değil mi burada?
Sıralar tabii.
Hmm.
Beş sınıf bir arada.
Vay be, ne hale gelmiş ya. Bakılsaydı bu kadar kötü olmazdı ama.
Evet. Pencereler ne hale gelmiş bakar mısın? Lentoları düşmüş pencerelerin.
Vay be, neler yaşanmış burada. 55 sene evvel, 56 sene evvel.
Tavan delinmiş, demirler delinmiş. Demirlere bakar mısınız?